Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Metehan'la beraber oyun hamuru yapıyoruz.
Evet.
Metehan oyun hamuruyla oynamayı çok seviyor ve bunun evde neden yapmayalım dedik. Evde yapmaya karar verdik. Malzemelerimiz arkadaşlar bir buçuk bardak un. Bir dakika Metehan, malzemeleri tanıtalım arkadaşlara. Yarım bardak tuz ve yarım bardaktan biraz fazla su.
Bu
Renklendirmek için de gıda boyamız yoktu. O yüzden zerdeçal e, ve şalgam suyum vardı. Onu koyuyorum. Bu arada bir de malzemelerimize yağ da giriyor arkadaşlar. Bebek yağı kullanıyorlarmış.
ne?
Ama e, biz sıvı yağ koyacağız.
Hayır.
Çünkü e, Metehan ağzına falan elini götürürse diye bebek yağı kullanmıyoruz. Bunlarla da süsleyeceğiz bakalım. Bakalım yapabilecek miyiz? Boşaltır mısın Metehan'cığım?
Hı. Hı.
Teşekkür ederim. Evet. Şimdi öbürünü de koy bakalım. Aferin sana ya. Şimdi tuzumuzu da koy bakalım. Önce katı malzemeleri koyacağız. Koy bakalım. Aferin sana.
Kız.
Evet, şimdi bekle. Önce karıştırayım ben bunu güzelce.
Ben
Hayır, bir dakika bekle anneciğim. Renklendirince sana vereceğim.
bu
Hayır, biraz bekle. Şimdi suyu koyacağız.
ya bu
Yavaş yavaş eklememiz gerekiyor ama. Yavaş yavaş yardım eder misin bana? Tamam. Evet. Bakalım nasıl bir şey olacak. Merak ediyor musun Metehan?
da bu da
Hadi kalan, kalan suyu da döker misin buraya? Hayır, içilecek su değil anneciğim o.
ne?
Tamam. Bir dakika.
Ne
Hayır hayır bir dakika Metehan, renklendirmek şu an değil. Bir dakika. Evet, şimdi bakalım.
ne olacak bak?
Evet Metehan, bakalım yoğuruyoruz oyun hamurumuzu hala. Size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten demek ki ben e, ilk bu videoyu gördüğüm zaman normal hamurdan nasıl olacak dedim ama tuz oranı fazla olduğu için oyun hamuru gibi oluyor. Hayır anneciğim, şu an değil, bir dakika.
Hmm.
Bir dakika, şimdi şöyle sertleştireceğiz bunu bakalım. Sertleşecek. Ondan sonra yağını koyacağız. Evet, yoğurmaya devam ediyoruz. Metehan'cığım acele etmez misin annesi, anneciğim? Lütfen. Şu an değil bir tanem. Şimdi hamurumuzu yoğurma işlemimizi devam ediyoruz.
Bak hani
Sertleşecek şimdi. Yağ koyacağız şimdi Metehan. Asıl şeyi şimdi.
bak bak ben kuda.
Hadi koy bakalım yağı da. Bu arada iki yemek kaşığı yağ. Önce yağımızı koyacağız anneciğim, yağ bu.
Aferin. Koy bakalım. Dikkatli bir şekilde şuraya boşaltır mısın? Aferin benim ya, benim en büyük yardımcım Metehan. Metehan olmazsa ben bu işi yapamam.
Bu bu
Hayır hayır şimdi değil o.
Bu bakalım ya.
Renklendirince. Evet, iyice yoğurmak gerekiyor arkadaşlar. Ben biraz yoğurup geliyorum. Hamurumuz hazır. Şimdi hamurumuzu dörde bölüyoruz. Renklendireceğiz Metehan'cığım. Bir dakika, bir dakika oğluşum, niye acele ediyorsun annem? Metehan çok aceleci. Bir an önce şunlarla oynamak istiyor çünkü. Evet.
Çabuk!
Çabuk mu olsun hemen?
Evet.
Tamam, ben şimdi hazırlayacağım. Sonra sana vereceğim. Tamam mı Metehan?
Tamam.
Anlaştık. Şimdi Metehan'cığım, yoğurma işi sende, renklendirme, tamam mı?
Ne?
Şöyle ortasını açıyorum. Arkadaşlar. Ee, içine şunu boşaltalım biraz. Bir dakika Metehan'cığım.
Bak ben gösterdim.
Ben sana şimdi hazırlayacağım bunu. Dur bakalım. Bakalım renklenecek mi bilmiyoruz. Bunları da deneme, deneme yanılma yöntemiyle yapıyoruz.
Oha. Ne bu lan?
Ne bu ya?
Al, al yani.
Efendim? İyice yoğuracağım şimdi ben bunu. Metehan, bu sarı renk olacak biliyor musun?
Ne?
Sarı renk. Aa Metehan.
Ne?
Sana sim koydum Metehan. Bunu güzel bir şekilde yoğurabilecek misin bakalım? Metehan hadi bakalım. Bu simli sende. Yeşil de bende. Hadi bakalım iyice yoğuralım bakalım. Simli simli.
Oh, bak.
Evet, yoğur bakalım anneciğim.
Elif.
Evet. Evet bakalım. Ben de yeşil yapıyorum.
Bak, ay.
Yoğur anneciğim yoğur. Bak benim de elim öyle oldu. Geçecek. Hadi. Bak. Yeşil simli oyun hamuru oldu.
Yalnız ben yaptım bunu. Sen de yap bunu.
Değiştirelim mi?
Evet.
Tamam. Ben de yeşil sarıyı aldım. Bence renklendirmek için arkadaşlar gerçekten gıda boyasıyla yapsanız daha güzel olur. Bizim renkler pek istediğimiz gibi olmadı. Değil mi Metehan?
Bak.
Evet, hadi bakalım. İşte size oyun hamuru. Değil mi Metehan?
Evet. Al. Yavan al.
Yoğurayım mı ben onu?
Evet ya.
Al bakalım.
Ya.
Evet, oyun hamurlarımız hazır. Artık Metehan sen de iş. İstediğin gibi oyun. Bununla oyna anneciğim. Bununla oyna bak, çok güzel oldu.
Mama.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.